Bahadır kardeşim, fena olmamış. Ellerine sağlık. Yani yazmayı beceriyorsun belli. Ama bu film olmaz. Niye biliyor musun? Bunu kimse izlemez. Siz bir Tarkovski filmi yapmak istiyorsunuz. Bergman filmi. Olmadı Kiarostami filmi yapmak istiyorsunuz.
Yapamaz mıyız?
Ben en çok bu iş babamın bina işine dönecek diye korkuyorum abi. Böyle ayaklarım her adımda ağırlaşıyor, yoruluyorum.
Sen niye topluyorsun bu işe yaramaz insanları etrafına? İnsanlar çevreleriyle bir yerlere gelirler.
Yonca. Yonca!
Başka sanık istemiyorum ben.
Ne kadar zormuş ya. Herkesin paylaşacak o kadar çok fikri var ki.
Çok küçük bir hikaye ama insan kendini içinde buluyor demiştin. Sanki hep o gecekonduda yaşamış gibi o aşkın da, o hayatın da bir parçası oluyor insan demiştin.